Ankara'da vatandaşların kooperatif yoluyla ev sahibi olma hayali suya düştü. Dairelerin birden fazla kişiye satıldığını iddia eden mağdurlar suç duyurusunda bulundu.
Hayallerimiz bir ev sahibi olmaktı tabii ki de, hani genç yaşta dedik hani bir yatırım olsun.
Hayalimiz tabii ki kendi bütçemiz ölçüsünde. Gücümüz yettiğince bir yerden daire alabilmekti.
Ev hayali kurdular, ellerinde, avuçlarında ne varsa verdiler ama güvendikleri dağlara kar yağdı.
Çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz günlerce, yıllarca bir birikim kenara koyuyorsunuz ve bir şebeke geliyor. Kooperatifi kullanıyor, noteri kullanıyor ve elinizdeki birikimin hepsini alıp gidiyor ve ortadan kayboluyor.
Arabamızı da kaybettik, umutlarımız da gitti, hayallerimiz de gitti. Elde avuçta bir şey kalmadı.
Sincan Malıköy'de bir kooperatif uygun fiyata konut projesi başlattı. Ancak iddiaya göre daireler birden fazla kişiye satıldı.
kırk üç yaşındaki Özgür Kaya onlarca kooperatif mağdurundan sadece biri. O kafesiyle takas edip bu kooperatife girdi. Fakat kooperatife girip gireceğine bin pişman oldu.
Buradan iki adet daire karşılığında kafemi devrettim. İlana çıktığımda gördüm ki benim aynı dairemi başka başka kişilere de satışlar olmuş. Beş kişiye daha satmışlar.
Girdiği kooperatif nedeniyle en çok mağdur olanlardan biri de yirmi dokuz yaşındaki genetik mühendisi Arda Çirkin. Çünkü iddiasına göre onun satın aldığı daire yaklaşık sekiz kişiye birden satıldı.
Benim de arabam o zaman yüz altmış yüz yetmiş bin lira ediyordu. Daireyi üç yüz otuz bin lira pazarlıklı olmak şaidıyla bize araba takasıyla verdiler. Şu an mesela <laughs> gece rüyalarıma giriyor desem doğru yani. Hep o satış günü aklıma geliyor. Onu düşünüyorum. Keşke, keşkelerim çok. Keşke inanmasaydım ama noter de bizi burada çok yanılttı yani. Noteri şimdi aradığımızda biz bu işe karışmayız diyor ama e, onların da işin içinde olduğunu düşünüyorum ben yani.
Kooperatif inşaata başladı. Kaba inşaatı bitirdi. Apartmanların dış cephesi ise boyandı. Tabii ki dairelerin içerisinde de doğalgaz tesisatları bile döşendi. Fakat kısa bir süre sonra çalışmalar bir anda bıçak gibi kesildi.
Her nasılsa noter de hep aynı noter. Bu noterde aynı defalarca aynı daireleri tekrar tekrar satıyorlar.
Mağdurlar kooperatif başkanını defalarca aradı ama telefonu açmadı. Açtığında da oyaladı.
Dolandırıcılık iddiasının odağındaki kooperatif bulunduğumuz bu noktaya beş etaptan oluşan apartmanlar yaptılar. Fakat kooperatife girenler hem paralarından hem de ev hayallerinden oldular.
Bir an önce verdiğim parayı alıp çıkacağım yani buradan, çünkü ev alınmaz. Yani verseler dahi almam artık.
Avukatımız aracılığında biz bunu yargıya başvurduk. Soruşturmalar devam ediyor. Suç duyurusunda bulunduk.
Adliyenin yolunu tutan yaklaşık yüz elli mağdur kayıplarını geri almak için suç duyurusunda bulundu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.